Arkadaşlar merhaba. Ee, Bugün farklı bir konuda video çekimimiz gelecek. Konunun dışında ama e, özel bir konu olduğu için yine bunu da paylaşmak istedim. Belki yararlananlar olur. Ee, Şimdi Kastamonu'dan Cide'ye bayram tatilinde Kastamonu gezisi düzenledik biz kendi ailemizle. Kastamonu'dan Cide'ye gidiyoruz bugün de. Ee, Biz elektrikli araba kullanıyoruz. Mercedes E Q B kullanıyoruz. Ee, Elektrikli araçların şarj istasyonu ile alakalı Türkiye genelinde çok fazla sıkıntı yok ama bu bölgede ilginç bir şekilde e, Cide, İnebolu bu bölgede, Orta Karadeniz bölgesinde şarj istasyonu yok. E, yaklaşık Kastamonu Cide arası yüz otuz yüz kırk kilometre. Biraz da Cide'de gezersek işte yüz elli kilometre diyelim. Geri dönüşte yüz elli kilometre Kastamonu'ya geri döneceğiz. üç yüz kilometrelik bir menzile ihtiyacımız var. Normalde Mercedes'in dört yüz seksen kilometre verilen menzili ama tabi bu rakamlara hiçbir zaman ulaşmıyor. Ee, üç yüz kilometrenin üzerindeki yolculuklar biraz riskli. Havanın koşullarına göre vesaire. Ee, biz de tedirgin bir şekilde yola çıktık. Yani nasıl gidip döneceğiz, sorun yaşar mıyız diye. Ee, şimdi giderken aslında benim kullanıyorum. Hani sık sık bu arabanın önemli bir özelliği var. Süzülme modu dediğimiz bir modu var. Ee, süzülme modu böyle yokuş aşağı inerken veya hafif eğimli yollarda veya araç hızını aldığında sanki böyle hani normal vitesli arabayı boşalırsınız da gider ya. Öyle süzüle süzüle gidiyor. Hafif de aşağı eğim bulduğunda hiç gaza basmadan gidiyor. Mesela ben şu an hiç gaza basmadan ilerliyorum arkadaşlar. Ee, tehlikeli kesimlerde de, yani tehlikeli virajlar geldiğinde yavaşlamam gerektiğinde de yine frene basmıyorum. Bu dejenerasyon seviyeleri var bu aracın. Şimdi ben onu otomatik modunda kullanıyorum normalde. Ama yavaşlayacağım kesimlerde de onu bir alt moda alıyorum. Yani biraz daha kendinden daha çok fren yapıp daha çok şarj eden modunu alıyorum. Yavaşlayacağım zamanlarda da. Hala bakın sizinle konuştuğum dakikadan beri hiç gaza ayağımı dokunmadım. Hala araç kendi süzülme moduyla devam ediyor. Hızım şu an yetmiş üç. Yolda hafif eğimli şu an aşağı doğru. Ee, bu aşağı doğru aslında belirli noktalarda da bakın şu an şarj ediyor mesela. Burada bir e, önümüze araç çıktı. Araç otomatik fren yaptı. Bu otomatik frenleme şarjı artırdı. Ee, çok aşırı yavaşladığı dönemlerde ara ara gaza basmam gerekiyor tabii. Şu an hafif gaza basacağım. Şu araç yanımızdan geçsin. Evet. Şimdi bakın hafif hızlandım. Araç hızını aldı. Tekrar ayağımı gazdan çektim. Böyle e, araç süzülmeye devam ediyor velhasıl. Dolayısıyla son on on beş kilometredir e, neredeyse çok az gaz kullanarak devam ettim. Yani sıfır enerji tüketerek geldim bu noktaya neredeyse. E, bunu bugün size anlatmak istedim. Doğa da çok güzel burada. Onu da belirteyim. E, şu an
İnşallah.
Cuma vakti geldi arkadaşlar. Bir yerde durmak istedim aslında. Şurada bir cami gördüm ama neyse bir sonrakinde dururuz. Daha zaman var. Bu arada. Böyle devam ediyor. Yani bu araç elektrikli araçlar konusunda hani bu ekstra bilgiyi sizinle paylaşmak istedim. Dediğim gibi buradan zaten her şey görünüyor. Şurada süzülme modu, şarj, tekrar süzülme modu şeklinde hiç gaza basmadan ilerlediğimiz bir yolculuk oldu. Bakalım nereye kadar böyle gideceğiz. İyi günler diliyorum arkadaşlar. Bölgeye gelmek isteyen olursa Kastamonu Cide arası yolda çok güzel. Ekstra bilgi. İlk video çekerken seksen iki idi şeyimiz, bataryamız. Sonra bir yokuş tırmandık, yetmiş beşe kadar indi o dağın tepesine. Sonra aşağı inerken tekrar seksene geldik. Yani ben Cide'ye daha o ilk videoyu çektiğimde kırk kilometre falan vardı herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi biz Cide'ye geldik şu anda. kırk kilometre yol gittik. Bataryamız seksen ikiden seksene gelmiş oldu yani.